Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi eğer sıkıldıysanız bu videoyu izleyin başlıklı videomla karşınızdayım. Eğer bu tarz videoların ve canınızın sıkkınlığını alacak videolar istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp ve tüm bildirimleri özellikle açmayı kesinlikle unutmayın. Her gün saat 19.30'da yeni video atıyorum. Bilginiz olsun, tüm bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve bu arada şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da bir takip ederseniz gerçekten daha da çok mutlu bir insan olabilirim. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzla başladık. Bu ablamız sörf yapma meraklısı sanırım. Dalgaların üzerine doğru kendiliğinden gidiyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Dalgayla birlikte dönüp gelmesi muhteşem bir görüntü değil mi bu arada? Yani şu an o kadar canımın sıkkınlığını aldın ki abla, seni izlemek büyük bir şeref benim için. Bu arada arkadaşlar Sersefil adlı yeni bir şarkı çıkaracağım. Çok yakında sizlerle olacak. Tarih vereceğim. Sersefil adlı şarkımın hatta teaser'ı YouTube'da var. Onu da şöyle gidin bir dinleyin. Bakalım beğeneceğiniz mi? Evet, bu insanların bazen canını düşünmediğini düşünüyorum ben. Şuna bakar mısın? Buradan nasıl yani, ne cesaretle. Yani abi birazcık ileriye gidemesen çakıllara, kayalara taşacaksın. Taşacaksın değil, çarpacaksın. Yemin ederim çok büyük cesaret ya, helal olsun. Bak bu ne yapıyor? Bak abi bunlara ben... Dur. Aa, bunda aslında pek bir şey yok ya. Bisikleti aldı, çevirdi. Bunu çok fazla güçlü olsam bunu ben de yapabilirim diye düşünüyorum. Ama çok zayıf olduğum için gördüğünüz gibi bunu biraz yapmam <laughs> biraz zor benim. Bu ne? Aha, uçarak geliyor bir şey. Bu ne lan? Helal olsun, güzel. Beğendim. Güzel video. Aha, sörf yapan bir ablamız daha. Wow, bebeğim yapıştır çek. Gel hadi odaya geçelim. Çok iyi video bu arada. Ya canımızın sıkkınlığı gitti şu an bu videoda. <laughs> Bu ne? Bak yine salak salak hareketler yapacak. Abi nasıl bu kadar esnek olabiliyorsun ya? Bu kadar esnek olabilmenin sebebi ne acaba? Evet, basketçi abimiz. Kendi basket kimsesi yok herhalde. Ne? <laughs> Bir şey diyeceğim. Adamın basket oynayacak kimsesi yok. Kendi kendine smaç basacak sandım. Adam topa bir vurdu ayağıyla, direkt diğer potaya girdi ya. Abi başın dönmedi mi? Bir mide bulantısı, bir kusmuk böyle gelmedi mi bir şey? Evet, trambolin park. Şu esnekliğe bakar mısın kızdaki ya? Şu, var ya, şu hareketi ben yapayım yemin ediyorum bir ay yataktan kalkamam. Şu olayı çok garipsiyorum. Helikopter veya uçaktan. Uçakların böyle camı yok. Helikopterden sanırım adam elini çıkartıyor dışarıya. Yani bu gerçekten aşırı tehlikeli bir şey ya. Çok çok aşırı tehlikeli. Yani kaç kilometre hızla gidiyor, elini çıkarttığın zaman kırma ihtimali bile var. Ama böyle salaklar işte video çıksın diye deniyorlar böyle şeyleri. Evet, patenle zıplama videosu. Oradan sen atlaya... Aa, helal olsun lan. Evet, testereyle. Abi adamdaki hıza, cesaret diyorum, gücü falan gördünüz mü? Tak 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 hemen bitiriyor işi ya. Evet, burada da kendini futbolcu sanan bir abimiz kızlara çalım atıyor durmadan. Bak ya, evet, anca kızlara at zaten. Gel bir de bizle. Bak şu karşındaki ben olsaydım var ya, seni yerle bir etmiştim şimdi orada. Ben felaket defans yaparım bu arada arkadaşlarım. Yani halı saha maçları falan yapıyorsanız beni çağırın. Özellikle Ankara'da halı saha maçı yapan arkadaşlar bana Instagram'dan yazsın, ciddi ciddi gelirim he. Çok güzel defans oynarım. Bak çok ciddi söylüyorum. Top geçirmem yani.
Buzun üstünde ne lan go-kart şey konuşamam. İsmi neydi lan bunun, unuttum. Go-kart nereden çıktı? Evet, burada çok güzel bir ablamız. Ne yapacak acaba? Güzel, beğendim. Çok güzel video. İki sporcu arkadaşımız. Bunlar bir şey diyeceğim. Aynı anda hareket ettiler, farkında mısınız? Evet, bu ne? Top bekliyorlar. Adamın gözüne gelse ne olacaktı orada? Evet, bu ablamız. Oğlum oradan Allah korusun bir düşsen belinin üstüne. Yani gitti, felç oldun ya. Ne gerek var ki böyle şeylere? Bir şey diyeceğim. Çimleri bu şeyle mi? Araçla mı temizliyor abimiz? Nasıl la? Böyle bir makine mi varmış? Bildiğiniz araç yapmışlar küçük ya. Aa, çok güzel. Ben hala şeyi biliyorum. Şöyle elle sürülenler var ya, onları biliyorum. Bak adamlar neler geliştirmiş ya. Evet, bisikletli abimiz geliyor. Ya sen şaka mısın? Abi inanılmaz güzel videolar görüyorum bu arada. Yani çok büyük cesaret isteyen videolar oluyor ya, böyle aşırı hoşuma gidiyor. Bu ne? Basketbol. Ya o girecek deme bana. Ya Allah belanı vermesin. Nasıl soktun onu ya? La oğlum ben iki elimle ölçüp biçip attığım halde sokamıyorum. Adam geliyor bir yumruk atıyor, potaya sokuyor ya. Evet, bu dengesiz ne yapıyor? Kendini arkadaş herhalde Uncharted'da sandı arkadaşlar. Uncharted değil bak bu. Düşünce ölürsün. Bak şu kaykay videoları çok hoşuma gidiyor. Özellikle kadınların yaptığı kaykaylar daha güzel oluyor. Yani çok ekstra bir şey yapmadı bu ablamız ama video çok güzel yani, hoşuma gitti. Bayağı güzel, beğendim. Evet, orta direk Şaban geliyor arkadaşlar. Nereye at? Oo maşallah. Helal olsun lan sana. Nasıl becerdin onu atmayı? Adamın surat ifadesine bak atar. Oğlum adamdaki kollardaki kasları gördünüz mü bu arada ya? Yani öyle kasım olsa ben de o kadar fırlatırım diye düşünüyorum. Bak şu videolar çok tehlikeli. Motorla oraya tırmanmaya çalışıyor. Bak bitti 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 bitti. İn artık in. Aa! Adam motor götürdü adam en son, gördünüz mü? Bisiklet videosu yine şekilli şukullu hareketler büyük ihtimal. Dubaların üstünden atlıyor. Süper. Gayet güzel ilerliyorsun derken çok ekstra bir şey yapmadı, fark ettiniz mi? Ekstra yapanlar bunlar, bak. Bak izle bak. Şuna bir bak. Adam kaykayla bak neler yapıyor. Bak bak şuna. Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun. Ya şu videoyu izlerken gerçekten böyle içim bir şey yaptı. Açıldı böyle bir gerçekten can sıkkınlığım gitti. Bu arada arkadaşlar unutmadan size şöyle bir kolonya ikramımızı da yapalım. Açın avuçları. Şöyle kolonyalarımız. Oh. Şöyle alın bir ensenize sürün. Bu kokusunu alın böyle bir kendinize gelin. Evet, bu dengesiz ne yapıyor? Suyun altında ağzından yuvarlaklar çıkartıyor. Bunu sigara içenler yapıyor biliyorsunuz. Bu da suyun içinde yapıyor. Helal olsun. Güzel cesaret yani. Cesaret değil artık. Her şey cesaret deyip durmayayım ya ben.
Ya Sertaç yeter be kardeşim ya.
Evet, otobüsün içinde salak salak hareket. Aa! Sen onu nasıl yaptın? Oğlum helal olsun. Adam tek eliyle döndü, fark ettin mi? Bak bak hala devam ediyor.
Ne? Nasıl yapıyorsun lan sen onları? Evet, burada da bowling oynuyorlar sanırım. Bu abimiz bence salak gibi atacak. Biliyordum böyle bir şey. Ya hepsini ya bir de hepsine düşürdü ya. Ya böyle saçma salak oynayanlar hep oyunu kazanıyor, biliyor musunuz? Hangi oyun olursa olsun salak gibi oynayan ve ilk öğrenenler oyunu kazanıyor abi. Suyun üstünde buz pateni mi bu? Evet, buz pateni. Bir şey diyeceğim, bir çatlayacak gibi sanki. Bir suyun altına düşeceksiniz gibi duruyor. İyi cesaret ha. Ciddi söylüyorum bak. Ya bu videolar çünkü çok cesaret istiyor, onu fark ettim şu an. Abi çatlıyor, farkında mısınız? Çok mantıklı bak. Etrafa dağılmaması için lastiğin içerisine koymuş ve vuruyor. Çok mantıklı. Bunu deneyebilirim. Çünkü bazen odun kırmaya ihtiyacım oluyor. Neden oluyor diye sorarsanız bir tane bahçeye ev yaptırdık güzel böyle. Yani hafta sonları gidebileceğimiz. Orada sobayı yakmak için odun kırmak gerekiyor. Bu taktiği gördüm ya, artık böyle yaparım diye düşünüyorum. Evet, yine bowling oynayan abilerimiz. Bak. Şansa bir bakar mısın? Ya dünyanın en şanslı insanı desem yeridir yani. Başka bir ihtimali yok. Evet, dünyanın en güzel ablası. <laughs> Evet, buz pateni dediğimiz böyle yapılır işte arkadaşlar. Muhteşem bir video. Ben bayıldım yani. Harika video. Bak bu salaklar ne yapıyor? Bir şuradan bir düşseniz de bir gülsem ya. Bu ne abi? Yani hiç sağlıklı bir park değil burası ya. Aha bak en son düşüyordu, fark ettiniz mi götünün üstüne? Evet, kaslı abimiz ne yapıyor? Nasıl durabiliyor öyle ya? Adam şöyle o vücudu kaldırabiliyor ya. İşte kaslar böyle gelişiyor büyük ihtimal. Yandıkça gelişiyor. Evet, bu da sokak şovcusu abimiz. Bak işte. Nasıl oluyor? Bana şunu biri açıklasın. Bunu nasıl yapıyorlar? Yani bana bir gerçek ciddi ciddi açıklasın şunu ya. Evet, yerleri böyle mi yapıyorsunuz? He, üstüne basmamak için kepçenin üzerine geçip, anladım. Mantıklı. Çok gerçekten yetenek, beyin, kafa, her şey var bu videoda. Tamamen beyin odaklı video. Sanırım yine trambolin fark. Abi yapma, ne cesaret bu. Aa, geri geldi. Bir daha atladı. Aha, bir daha geldi. Helal olsun lan. Aferin lan sana. Evet, bu ablamız ne yapıyor? Şişeyi. Abla büküldün, kırıldın, geberdin ya şu an. Ben anlamıyorum ya. Fark ettiyseniz bu videolar bence daha güzel he. Böyle bayağı ciddi ciddi can sıkkınlığını alan videolar. Bu neymiş? Aa, spor salonu. Aa, kadın erkeği kaldırıyor elinde ağırlıkla. Bak, bravo. Çok iyi video. Böyle videolar hep hoşumuza gitmiştir. Yeter artık şu bowling videolarından bıktım abi ya. Bir değiştirelim artık şu videoları. İkisi birbirinin topunu vuracak bence. İkisi farklı yerlere atacak. Atmadılar. İkisi de vurdu. Ama soldaki abi kazandı. İlk o düşürdü. Ben saymam bunu. İlk en hızlı soldaki abi düşürdü bütün topları. Bu ne? Koltuğa oturdu. Tamam.
Köpeği mi gezdiriyor onu? <laughs> Bir tık mantıklıymış da hayvana eziyet ediyormuşsun gibi geldi bana. Ama hayvan bu durumdan mutlu gibi sanki ya. Oy, en sevdiğim videolar, bak bak bak. Of of. Ama düşme, tamam mı? Düşme aman aman düşme. Oğlum çok iyi video ya. Bu ne? Ya abla oradan çöp mü atmaya çalışıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Abi, bu kadar üşengeç olamaz bir insan. Ciddi ciddi çöpü bu şekilde mi atıyorsunuz? Ama bu ablamız aşağı inip çıkmaya falan gerçekten eriniyor olabilir. Çünkü aşırı kiloluydu. Aa bak arkada da garip garip hareketler yapıyorlar. Bak bir şey diyeceğim. Evet, video çok iyi. Video çok iyi ama biraz bulanıklaştıralım bu videoyu. Çünkü burada ihtar yiyebiliriz. Topluluk kurallarına aykırı bir video olabilir. Bulanıklaştıralım ablayı. <laughs> Bu ne? Suyun üzerinde. Bu ne lan? Aa, hayatımda ilk defa görüyorum. Bu ne işe yarıyor? Ne burası? Ne 4x4 deniz ortasında otel mi yaptınız? Ne yaptınız? Bir şey diyeceğim. O gördüğüm 33 10 mu? Yok artık. Nasıl? Telefonun ne kadar sağlam olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bu telefon ciddi ciddi bu kadar sağlam abi. Ben bu videoya inanıyorum ya. Bu kadar sağlam bir telefon bu ya. Kırılmaz abi. Ne taşıyorlar la arkada? Arkada taşıdıklarını bilen var mı bilmiyorum onu. Gemideler. Ben hiçbir şey anlamadım bu videodan. <laughs> Evet, bu ablamız fermuarını açıp... He, anladık. Biraz sanırım biraz problem var ablamızın. O yüzden kapanmıyor. Oradan da açılmaz büyük ihtimalle. Aynen. <laughs> Ya niye böyle videolar var ya? Hayır yani ben fesat düşünmemeye çalışıyorum ama video beni düşündürüyor. Çünkü video gerçekten fesat bir video. Yani fesat bir video değil zaten de.
Erkekler hepiniz aynısınız.
Diyen kızları duyuyorum şu an. <laughs> Sakız çiğniyor. Sakızı içeceğin içine attı. Niye böyle bir şey yaptı? Aa, geri çıktı onu. Bu ne? Motor. Motorun tekerleğini gösteriyor, tamam. Ama ben hiçbir bu kadar... Araba lastiği mi bu? He, arkaya araba lastiği takmış. Diğerlerinki motor lastiği bildiğimiz. Bu araba lastiği takmış geri zekalı. Bu ne motor? Oy oğlum motor çok güzel. Allah'ım şu ortama bir bak ya. Şu ortam, Allah'ım ben de şöyle bu ortamda bulunmak istiyorum acilen. Ya Rabbim lütfen beni şuraya ışınla. Şu motorun güzelliğine bak. Doğanın güzelliğine bak ya. Yeter, ne zaman yaşayacağız biz? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp tüm bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.